İspanya çıktı ne yapacak? Ya arkadaşlar şimdi dün bilmeyenler vardır. Dün tabii benim aklımdan çıkmış. Aslında öğlen 3'te Can yazmış. Bana 10 tane detay vermiş. 7. mi 5. mi ne onda yazıyordu. Ya dün de yayın günüm değildi. Yayın yapmayacaktım. Bütün işlerimi o güne bağlamıştım. Akşam 7-8 gibi izledik abi. Allah Allah. <laughs> Akşam 7-8 gibi ayıkınca ben de Mert'i aradım. Baktım yayında. Haber verdim ona, dedim senin yayında toplanalım şunu bir izleyelim.
Aha. Abla Limon FC'yi çekecek.
Evet, Limon FC yanında.
Ablam Limon FC'yi çekecek, hadi bakalım.
Ya?
Abla da limonda varmış biraz.
<laughs> Limon FC burada baba.
Amañado desde tu tweet hace como una
O ne ya?
Sí, ya me imagino.
Oradan çekiyor değil mi?
Pues estás lista, Ari. Te toca la mano.
Bueno que ya soy aniquiladores, un buen rival. Bueno, <laughs> vamos a ver a quién sacamos.
Venga.
Mientras Ari coge la pelota,
Göreceksiniz İngiltere'yi şimdi götünüze götünüze güleceksiniz.
Dos americanos, tres wildcards y una repesca. Lo digo porque
Bak iki Amerika bir şey, üç tane de wild card kaldı diyor.
dos Españoles, sabéis que no puede ser, así que tenemos que ir con cuidado ahí.
Y pocos boletos, ¿ah? Me informan que muy pocos boletos.
Todavía puede.
Muy poquito, corre, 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 corre. Dale, dale.
Partido número 3.
Corre.
O 12 más 1. 11 más 2. 11, 12.
Sí, vamos a ver.
Geldik. Geldik artık.
Hadi, haydi bakalım.
Número 13. Es
Ver limonu ağzını yerim.
Gigantes.
Kim lan bunlar?
Hermanos de
Lan harbi en son bizi çekecekler herhalde. Fasulye.
Oğlum en sonu var da Limon FC ve Arabistan kalacak gibi.
Hadi çekilmeden mi kalacağız acaba harbiden?
Queda Wildcard y queda Redemption y queda Américas.
Muy bien. Gigantes se va a enfrentar contra
Kutuyu aç da sonra konuşursun.
Limón F.
Aha!
Aga!
Baba!
Geldik. Kim şimdi bu?
Elraenn diyor bak.
Ryan.
Dinle dinle ben bakacağım.
Dur sus.
No, no lo sé.
Una pista.
No, no lo sé.
Una pista.
Sövdü mü lan?
Por cierto, 15.000 boletos ya vendidos.
15.000.
15.000.
Me estás jodiendo.
Lo llenamos seguro, ¿eh?
15.000 boletos. Yo te sugiero que, dale. Al toque.
Zayn se quedó con las ganas de enfrentarse a Limón, ¿eh?
El Limón tiene A Memos Sasser, se llama un futbolista.
Yapıştırın limonu. Bizim hakkımızda bir şeyler dediler. Ne dediler acaba?
Onu bir evet.
Onları birisi çevirip yazar. Bilen vardır illa çevirip yazar sonra.
Ay.
Este ya sería el partido número 14.
Memos Sözer.
Memos Sözer kim? Abi.
Lan German takımının lideri Memoş Sözer.
Bağladık onu.
Memoş
Hallettik onu.
Este ya sería el partido número
Bizim topçu.
Vay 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 vay.
14, que va a ser de
Jeremy Lynch,
Jeremy Lynch.
Correcto.
El copresidente, y ya tienen a Anton Ferdinand, el hermano
El hermano de Rio Ferdinand, Anton Ferdinand, cuidado.
takımı çektik bu arada.
İspanya'dan gelen takımı çektik.
Y Phil Barsley también, creo.
Evet.
También. Y Jeremy Pennant también.
Peki bunların geçmişi var mı? Yeni mi giriyorlar şimdi?
Yok kanka, geçmişi var.
Var var.
<laughs> Orada yenenlerden geldi.
Pirlo varmış ya. Ananı
Kim varmış?
Zamanında Pirlo oynamış takımda da bir tane turnuvalarında. Bunlar tecrübeli takım bu arada. Oynayan takım.
Hallederiz Johnny. Aa bak şimdi çıktı Five.
Lan zor kurtardık.
Bak bunları İngiltere çıkarsa yalnız büyük mücadele.
Karşı takıma bakarız şimdi.
İngiltere.
İngiltere gelecek buraya, Arabistan'la kapışacak, izle.
SXB.
Uy.
Oh, el equipo saudí.
Sí.
O burada değil galiba.
Geldi işte, bu değil mi ya?
Ha, geldi.
El equipo saudí que ya tiene a Yasser Al-Qahtani.
Araplar geldi.
Ya of.
Uno de sus jugadores, un exfutbolista también saudí que
Ya. Neyse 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 sinir şey
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Aynen oğlum, ne olacak ya?
Ok, entonces el equipo saudí se enfrenta a...
Ama ablanın bizi çekeceği belliydi limonlardan.
Son ikiye kalan zaten.
Bak demiş ki Elraenn'in takımı bayağı güçlü oyuncular duyuracaklar. Tamam, sadece ucundan ipucu veriyorum. Başka bir şey söylemeyeceğim. Bu arada 15.000 bilet satmış bile demiş. O an Pique.
Bizim karşımıza gelen takım Yantes. 15.000 bilet satılmış şu ana kadar.
Bu arada Pique kimseye yorum yapmadı, bize yaptı. Dikkatinizi çekerim.
Şimdi bir karşı takıma bakayım. Burayı kapattım artık. Bitti herhalde. Devam edeyim mi?
Ahora tenemos que explicar.
Yok tamam, burası okey artık.
¿No? Que esto
Karşı takım neymiş?
Şimdi şöyle bir sıkıntı var.
<laughs> Nasıl bir sıkıntı var kanka?
Bunlar İspanya Ligi'nin şeyleri olduğu için bunlar sürekli turnuvaya katılıyor.
Şeyler bile. Önce şeye bak sen.
Taktikleri falan çok
Önceden ne yapmışlar?
İşte yazıyor abi orada kim kaç gol atmış, ne yapmış.
Bakayım.
Oğlum bu Barcelona lan.
Kanka Bildiğim bir oyuncu var mı burada? Holmes.
<laughs> Ben bu formayı biliyorum lan.
Kanka burada bildiğim bir oyuncu var mı? Espinar, Ivan Perez falan filan. Yani çok da böyle bildiğim bir tip yok.
Ya buradaki sorun adamlar burada deneyimli. Hani taktikleri buraya göre gelişti.
Evet adam bak ne yapmışlar? İlk maç 3-2 yenmişler herhalde.
Buraya göre.
Sonra 4-0 yenilmişler. 3-1 yenmişler.
Çakmış.
10-2 yenilmiş.
10'a 2 yenilmek ne lan?
Ama o 10'a 2, o 6 mı ettiğim Pique'nin takımı galiba.
Ha.
O bayağı acayip takım yani.
1'e 4-1 yenmiş. 2-1 yenilmiş. 3-2 yenmiş. 8-3 yenilmiş. 3-2 yenmiş. 3-2 yenmiş. O bizle maç atmak isteyen takımı 7-3 yenmiş.
Abo.
Sonra da ne olmuş? Quarter finalde penaltıda yenmiş herhalde.
Penaltı mı ne o?
Semifinalde de 4-2 yenilmiş. Yarı finale mi gelmiş yani? Yanlış değilim değil mi?
Evet, yarı finalde elenmiş.
Ya bak mesela en son maçta ha evet yarı finale kadar çıkmışlar.
Yarı finale kadar çıkmışlar.
Bir özetleri ya bir.
Ha yukarıdaki onun şeyi.
Burada onların ne Instagram'ı var, TikTok'u var, Twitter var, Twitch var. Mesela Instagram'a girince ne oluyor? 19.000 takipçili hesapları.
Oğlum bunlar bayağı hakim konuya yalnız ya.
Bunlar herhalde evet bayağı bir takımları da var gibi. <laughs> Bir tane de takımı yok gibi benim anladığım. Bu kadın takımları.
Kadınları mı çıkarsalar acaba?
Kadın takımı yani.
Kadın takımları var.
Kadro
Hani ön planda olan kadın takımları mı?
Bize erkekler geliyor da.
Erkek takımları o kadar da iyi değil mi acaba?
Şey diyeceğim ya, bu herhalde bunu oynatmazlar ya. Bir dakika dur bakayım. Ananı David Lopez var oğlum takımda.
Aa bak David Lopez var lan harbi. Ama kanka adam bir gol atmış sadece.
Herif hala La Liga'da oynuyor. Ya bunları çok oynatmazlar diye düşünmek istiyorum.
Partidos ne demek?
Top.
Girdiği maç mı demek? Herhalde girdiği maç demek.
Bakayım.
Oscar Kobaços şu adam da sanki ünlü biri gibi ya.
Gerard Romero'yu araştırsana bir soldaki ya.
Aynen.
Adam 5 maça girmiş oğlum.
Adam 5 maçta oynamış bu arada harbiden.
Zaten 6 maçta alan yok mu?
Bir tane bir golü var ama. Ona bakarsan soldaki adamın 11 golü var.
Evet ama işte David Lopez ne oynuyor ki?
Asıl onun bileğini burkmak lazım.
David Lopez <laughs> oynuyor.
Onun bir bileğine evet oynamak lazım.
En çok gol atanlara bak bakayım.
6 gol var ondan sonra.
En çok gol atan Jose var.
Tamam.
Nilayat.
10'da 11.
Göremiyorum ki başka gol atan ne var? 2 gol, 2 gol,
Bak 6
2-2.
2 gol, 4 gol var.
4'müş o, pardon.
Nil 1 gol.
Aynen 4 gol. Golcüleri Jose. Jose. Jose diye mi okunuyor? Jose.
Evet.
Jose. Jose de o zaman.
Şimdi bu adamın bakın arkadaşlar sevdiği yemekleri bulup bölgedeki o yemekleri satan herkesin yemek satış tezgahlarına müsil döküp öncesinde yaptığımız plan sayesinde
Oğlum bu sıça gol atar ben sana söyleyeyim.
<laughs> pata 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 pata. <laughs>
<laughs>
Evet. Hayırlı uğurlu olsun.
Oğlum o herif kaleci kanka. Golcü değil.
Hadi ya.
Ne?
Ha goals Enk. Ha Enk diyor, Enk diyor, Enk.
Kurtarılmış gol.
Aa, 11 gol tutmuş.
He.
Bunların golcülerini ben size söylüyorum.
Goller nerede?
4 tanesi, 2 tanesi.
Evet la adam goalkeeper.
İyi lan. Olsun yine de müsil iş yapar.
Site gitti ya.
Ya 2 tane topçuları falan var ya. Bizde 9 tane var. Hayırdır? Hayırdır?
Bence alırız. Harbi alırız bak. Net söylüyorum.
Hadi bismillah. Karşı takımı bir incelemek lazım o zaman.
Lopez mesela son turnuvada oynamamış. Öncesinde oynamış da o bu arada önceki yani şu anki güncel kadroları değil. Belki başka bir takımla da çıkabilirler hani. Öyle söyleyeyim.
Ha.
Yani onu zaten bilemeyiz yani. Onunla ilgili bir şey varsa öğrenemeyiz.
Açılmıyor zaten. Yani sitede bir problem var.
Site patladı.
Evet sitede bir problem var, açamıyoruz.
Şu an herkes abanıyordur.
Neyse bunun detaylı bir analizini yaparız zaten. Karşımızdaki kişilere tam bir bakar öğreniriz.
Dün draft vardı. Draft mıydı lan? Draw muydu? Kura çekildi. Beklediğimiz takımlar gelmedi. Ama bana sorarsanız ya bak şimdi. Dün de söyledim bunu Mert'in yayınındayken. Babalar bir kere siz bizim takımı daha bilmiyorsunuz. Biz güzel bir takım kurduk. Takımımız güzel. Yani iş yapabilecek adamlar değil, iyi adamlar var. Bak iş yapabilecekle iyi adamlar arasında bir fark var. Bunu bir kere Mesut Özil mi geliyor? Yok lan. Bunu bir kere cebe koy. Ama dün söylediğim gibi oradaki saha tipine ve oynanış biçimine göre antrenman yapma veya strateji belirleme olanağımız kısıtlı. Eğer oyunculuk üstünlüğümüz onu da pratik zekayla birleştirip ortaya bir şey çıkartabilirse ne Brezilya ne İspanya lan. Yakar yıkarız oğlum. Olur. Durun. Şu an tadını çıkartın yani. Oğlum kazanır mıyız kazanamaz mıyız? Bırak. Hallederiz. Bizim bas kırmızı modumuz var oğlum, onu unutmayın. Her türlü tokatlarız. Ha, tokatlayamazsak da <laughs> opsiyon olarak orası opsiyonel. Kadroda spoiler verilecek bir şey yok ki oğlum. İyi oyuncularımız var, takımımız var. Kurduk. Onları zaten duyurabilince duyuracağız. Hani ben anlamadım. Yine bir garip bir beklenti var yine. O niye var onu anlamadım. Şey beklentisi hani böyle görüyorum acaba Messi mi aldılar? Aa bence Ronaldo abi elraenn sonuçta yani. Ronaldo. Yine kafası güzel bir tayfa var. Aklım ermiyor.
Sonra sıkışıyorum, ne yapacağımı şaşırıyorum. Hani ne diyeceğim acaba falan diyorum. Arda Güler falan yazıyor bak mesela. Gülücük koyuyor. Arda Güler falan yazanlar olmuş. Bence abi Arda Güler'i aldılar yani. Mantıklı olan o çünkü falan. Gerizekalı mısın? <laughs> Nasıl bir mantık bu? Alo Madrid. Ya Limon FC'de İspanyol. Aa tamam Arda Güler o zaman yolluyoruz sana. Tamam baba. Mesela iyi olurdu da. Ha şimdi iyi olmasıyla olabilmesi arasında fark var. İyi olurdu, çok güzel olurdu. Bak benim hayal takımım Ronaldo, Messi, Rüştü. Hadi Arda Güler yaz. Arda Güler hayal takımım. Hacı, Alex. Eski halleri ama. Bir de Drogba, Okocha, Hasan Şaş. Hani böyle bir takım yapmak istiyordum. Neden olmasın? Bir de Holmes. Amokachi de olur. <laughs> Takımın birbiriyle uyumu. Hayaller. Ya yok yok. Sabri. Aa sıçtık oğlum, onun altı yok. Dur şu Streamlabs'imi de açayım. Yani özetle arkadaşlar. Burada artık kim yener kim yenmez. Bunun sonu yok yani. Çıkacağız aslan gibi kapışacağız. Ne oluyorsa olacak. Selamünaleyküm yayınlar abim. Alpago hoş geldin kardeşim. Tuğkan Bey sizce Limon FC'yi değerlendirmemiz gerekse diyor 10 üzerinden 100. Şimdi bak bu hafta iki tane antrenman maçımız var. Antrenman var. Biri tanışma gibi ve bu çok sıkışık bir tarihte ilk antrenmana gidemeyebilirim. Tam %100 emin değiliz. İkinci antrenmanda full duracağım ve vlog çekeceğim. Hatta yarın Holmes'ten rica ederim, Holmes bir vlog çeker ilk antrenmanda. Hatta benim kanalda o seslendir yani o yapar orayı. Bu hafta biraz ona odaklanacağız. İki antrenmana gireyim. Ondan sonra zaten siz de takıma hakim olacağınız için, öğreneceğiniz için birlikte hep beraber yaparız o analizi. Tamam mı? Sürpriz varmış. Ya sürpriz oğlum, adı üstünde. İpucusu ne? Futbolcu. Futbol oynuyor. Futbolla alakalı. O sürpriz. Ya sürpriz dediğim tatlı bir sürpriz yani. Böyle diyelim ya, Messi çıkmayacak oradan yani. Ama belki Messi'den daha iyisi çıkar kanka, bilemeyiz. <laughs> Formalar ne durumda? Bir durumda değil. Formalarla hiç ilgilenemedim. Ona mesai harcayamadım, yalan yok. Formamız yok şu an. Ama eğer çaycılar falan akıl ettiyse belki ilgilenmişlerdir, bir şey yapmışlardır. Bilmiyorum şimdi tam olarak. Neyse ne konuşuyorduk? Bir şey konuşuyorduk, biz muhabbet dağıldı. Ha, Limon FC konuşuyorduk. Limon FC bu şekilde, bilginiz olsun. Zaten bu hafta bütün detaylar ortaya çıkacak. Oğlum topu topu 10'a 13 gün sonra, 14 gün sonra zaten maçlar var. Dün ilk rakibimiz çıktı. İspanya'nın bu alandaki ikinci takımı falanmış. Okey, daha iyi. Kendimizi daha iyi fark ederiz. Çünkü iki tane maçımız olacak. İkisinden lose alırsak eleniyoruz. İyi bir takımla oynamak, zor bir rakiple mücadele etmek çok daha bizi iyiye itekler. En kötü düşürür, kalkmasını öğreniriz. Aradığımız gibi yanlış strateji. Bakın benim beynim çok farklı çalışır bu konularda. Eğer basit bir gelseydi belki de rahat rahat takımı çata çuta yenip ikinciye evrilseydik erken kalkacaktı, içimizden geçeceklerdi. Ne yazıldıysa o olur. Kısmet. Gidelim, bakalım, oynayalım. Eksiklerimizi görelim, artılarımızı görelim. Zaten iki maçımız olduğu için bunu rahat söyleyebiliyorum. Bir maç olsa strese girerdim. Evet, o zaman belki Ya şu çıksın bu çıksın diyebilirdim. Bu şarj etmiyor gibi ya. Ha, aynen öyle Zubelren. Zoru yenelim, kolaylara bakarız. O cepte. Fizyoterapi işin ne yaptınız? Fizyoterapistlerle ilgili tüm başvuruları aldık. Aralarından okudular. Onlarla ben ilgilenmedim. Canlar baktı. Birkaç tane isim gördüm. Hatta öğreneyim istiyorsanız tam. Aranızda varsa başvuru yapanlar bir sonuç almış olurlar en azından. Finali kaybeden takıma karşı oynuyoruz. Çok iyi. Ne yapıyorsun Holmes? Fizyoterapist olayı ne oldu? Ha, geliyor mu? Okudum o ismi ama hani ne oldu başvuru? Yayındayım da hani söyleyecektim, hala ihtiyaç halindeyse duyuracaktım. Tamam, var biri bulunmuş oradan. Antrenmanlar Türkiye'de mi olacak? Evet, İstanbul'da olacak. Zaten 4 antrenman mı ne var? Bu hafta 2 tane var. Haftaya da 3 ya da 4 duruma bağlı. Erkek mi kadın mı? Kadın. Çok hızlı gelişti. Abi her şey çok hızlı gelişiyor. Pataküte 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 hep bir şeyler değişiyor. Bir şeylere ihtiyaç duyuluyor. Bitmiyor babo. Öğrendiği için teşekkürler. Bu arada o fizyoterapistin de haberi varmış yani. Hani kadın olup da başvuranlar varsa bana haber gelmemişse yüksek ihtimal bir şekilde hallolmuştur o. Seçilmiştir ya da biri. Biz izlemeye gidelim, çok mu imkansız? Yok, antrenmanları izleyemezsiniz. Orada çünkü harbi antrenman yapılacak yani, o sanmıyorum. Tesise gelmek yasaktır. Ya Neslihan, senin ne işin var futbol antrenmanında ya? Oh, küfür, kıyamet bilmem ne, ter, testosteron, koku, dayak, kavga. Ne yapacaksın sen orada? Köşeye oturup vız vız arayı mı okuyacaksın? Kılıcımla geleyim ben. Tam bizlik ortam. <laughs> Dur bakayım bir önce biz bir tanesini başlatalım. Bir bütün oyuncularımız bir araya gelsin. Bir kaynaşsınlar. Bir tanışalım. Yani tanışalım dediğim böyle bir konuşalım, bir edelim. Ne oluyor, ne bitiyor. Ondan sonrasına bakarız. Gerekirse bir tanesinde yayın açabilirim belki. Size de en son antrenmanlardan bir yayın yaparım. İşi bağlarız. İçine girmiş olursunuz olayın. Vlog zaten çekiyorum ama yayın geçen gün yapamadım. Çok karmaşıktı orası. Çok da yayın yapmaya müsait değil dediğim gibi. Bu daha özel bir köşede olur. Oradan yaparız. Rakibe info olmaz mı abi? Yak ya. Görsünler oğlum. Görsünler de titresinler. Videolar ne zaman gelir bilmiyorum. İşte antrenmanı çekeceğim daha, onları mixleyeceğim falan. Hangisini? Taşımayı mı diyorsun? Ona yetişemiyorum, o yüzden gelmiyor. Aslında bitti video. Sadece kontrol edip birkaç yerine ekleme yapmam lazım, o kadar. Bu hafta atacağım onları.